Otelcilere bir teşekkür borcum var. Hatırlarsanız bir akşam bir yerde oturuyorduk. KAYOTED'de bir dernek kuruyorsunuz. Turizm Otelciler Derneği ve bir sesiniz çıkacak. Bir sivil toplum olarak göreceğiz. Bir hafta içerisinde kurdunuz. Yönetiminizi oluşturdunuz. Tüzel kişiliğini kurdunuz. Kongrenizi yaptınız. İşte her şeyle. Ve durmadınız. Birileri sandı ki kağıt üzerinde bir dernek olacak. Hemen yayın yapmaya başladınız. Sosyal medyalar, tanıtım videoları, hatırlarsanız bastırdığınız dergi, broşürler, 1500 tane dağıttınız. Ve beni her aşamada bilgilendirdiniz. Vekilimiz Murat Cahit Cıngı, Ayşe Böhürler vekilimiz, Şaban vekilimiz, Bayar vekilimizi, bakanımızı, Hulusi Akar bakanımızı, Mustafa Elitaş bakanımızı bilgilendirdiniz. Dediniz ki KAYOTED var. Biz varız. Biz bu kadar bir 10 bin yatak kapasitesini temsil ediyoruz. Ve yanımızdaki çalışanlarla beraber biz turizm sektörüyüz diye, otelcileriz diye çıktınız. Ve birçok masrafı da hani ben şöyle sanıyordum. Bakın şunu çok söyleyeyim. Birçok masrafı festivallerle ilgili, sizin gelecek kişilerle ilgili yeter ki Kayseri'ye değer katsın deyip ücretsiz veya çok düşük bedelle misafir ettiğinizi ben biliyorum. Bu Kayseri Valisi olarak da teşekkür etmesem haksızlık olur. Şimdi festivallerde yeter ki Kayseri için faydalı olsun biz varız diye açık çek verdiniz. Ve karşında da durdunuz. Ne olur az önce söylediğim şey Mehmet. Murat'a da söylüyorum. Samimi bir ortamda konuşuyoruz. Tamam hani yayındayız ama inatla, ısrarla. Bazen moraliniz bozulacak. Bazen sizi anlamayacağız. Bazen ben anlamayacağım. Bazen biz yönetenler anlamayacak. Bazen şehir anlamayacak. Adamlar para kazanıyor, biz onların programına niye diyecekler. Ama inatla, ısrarla bu şehire aşıksak KAYOTED devam edecek. Birlikte birlikte olacak. Ortaklıklar kuracak. Şehir tanıtmak için şehrin altyapısını değiştirecek. Bize gelecek, burada bu eksik diyecek. Ve çekinmeden, zorla. Zaten öyle kapıdan kovsan bacadan giren bir yapın var senin de. <laughs> Ama bir şekilde şehirde ne eksikse şehrin turizminin önünde duranların karşısında duracağız. Ses çıkaracağız. Turizmle ilgili başarılı iş yapana ödül vereceğiz. Takdir edeceğiz. Eğer mobbinge uğruyorsa arkasında duracağız. Bu müdürlerimizle ilgili de, bu yerel yöneticilerle ilgili de. Gerçekten yerel yöneticilerimizin de bunun işle ilgili canla başla nasıl KAYOTED'den sonra çalıştıklarını, sizinle nasıl yol yürüdüklerini ben görüyorum. O yüzden bu şehir bizim. Çok sloganik bir cümle olacak ama başka Kayseri yok. Dolayısıyla bu şehirde KAYOTED'de bütün yorgunluğuna, bütün anlaşılmamasına ki anlaşılmasına rağmen söylüyorum bunu. Bir gün gelecek anlaşılmamasına rağmen devam edecek. Ve sonunda da bu şehri evet sanayi, ticaret, tarım ama Kayseri büyük bir turizm şehri diyeceğiz.